Yasasıdır. Tabii biz hayatımızı ona teslim etmemiz lazım. Allah'ın kanunlarına teslim etmemiz lazım. Bizim inancımıza göre, tevhid ve sünnete göre, şeriattan bahsettiğimize göre, Allah'ın kanunlarına göre oy kullanmak şirktir abi. Oy kullanan bir insan kafir olur bize göre. Biz dedik ki nasıl ki namazı Allah'tan başkasına bir insan kılarsa, hamdı Allah'tan başkasına bir kişi verirse kafir olur dedik. E, hüküm de Allah ibadet diyor. E, biz hakimiyet, hüküm hakkını alıp beşere verdiğimiz zaman bize bu ayetlere göre kafir olmuş olmuyor muyuz sizce? Mesela Tevbe suresi otuz birde Allah diyor ki onlar Allah'ı bırakıp da din bilginlerini, abidlerini ve Meryem oğlu Mesih'i Rabler edindiler. Peygamber bu ayeti okuduğu zaman Adi bin Hatem diye birisi var, gelip diyor ki ey Allah'ın Resulü, biz onları Rab edinmedik ki. Allah Resulü de diyor ki onlar Allah'ın helalini haram, haramını da helal yaptılar. Siz de onlara uydunuz, itaat ettiniz. İşte bu sizin onlara ibadetinizdir. E şimdi bu ayeti, bu hadisi getirelim günümüze kıyaslayalım. Yöneticiler Allah'ın helalini haram, haramını helal yapıyor mesela. Zina haram. Bugün on sekiz yaşından sonra kendi hür iradenle on sekiz yaşına kimliğine zina edebilirsin. Mesela içki haram Allah'ın kanunlarına göre. E bugün baktığı zaman sistem, sistemde helal. Bu ayeti kıyasladığımız zaman e bunları destekleyenler bunlara ibadet etmiş olmuyorlar mı? Allah Maide suresi kırk dörtte diyor ki her kim Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmezse onlar kafirlerin ta kendileri. Şimdi sen bu ayetten ne anlıyorsun abi? Allah diyor benim hükmümle hükmetmeyen kafir.